Arkadaşım
Ya gerizekalı, nişanda giyeceğim ben takımı.
en yakın en yakın arkadaşım istememe bağçıklı eşofmanla geliyor.
Ya böyle görünmüyor. Kumaş bu kumaş. Bağcığı bağlayacak.
Eşofman o.
Değil.
O eşofman.
Çok ele rahat ki.
O eşofman.
Arkadaşım.
He?
Vakko.
Başlatma şimdi bak ona.
Bana ne ya, ben bunları giyeceğim. Ben giyemem başka bir şey.
Takım giymeyecek mi?
Ceketi nişanda giyeceğim. Ya evdeyiz, evde ne takımı giyeceğim?
Takım takım.
Delirtme beni. Başka bir şeyim yok. Getirmedim ya.
İtin köpeğin işine.
Aa, şunu giyeyim akşam. Kaynataşok.
Evet, herkese tünaydın efendim. Bugün size günaydın günaydın diyemeyeceğim. Çünkü ancak kalktık kendimize geldik. Gece malum bütün ekip olarak günün ee, ne diyorlardı ona lan?
Kritiği.
Kritiğini yaptık. Sabah üç müydü neydi yattık. Gül gül öldük zaten, kendi kendimize de bayağı güldük. Annemler falan. O yüzden şimdi annemler kuaföre gittiler. Biz de birazdan çiçek çikolata işini halledeceğiz. Bu akşam söz var. Daha nişana günümüz var. Bu akşamki söz işini halletmemiz lazım. O yüzden bugün birazcık storylerde yokum. Az önce Twitter'da bir <laughs> tane yazı gördüm.
Şey yazmışlar, dur hemen bulayım. Diyor ki birisi, beni de etiketlemiş. Kadir iki saat şey geceden beri story atmıyor. Hiç hayra alamet değil. Bilgisi olan yazsın deyip polisi Erzurum'u falan e, hashtag yapmış.
O yüzden şimdiden bilgi verelim. Çiçek çikolata işleriyle uğraşıyoruz. Akşam kız isteme ve söz var. O yüzden bugün biraz uzağım, haberiniz olsun. Ve ben sabahtan beri ütü yapıyorum. Teyzem getirmiş eşarbını, öbürü getirmiş bluzunu. Ben bu konfeksiyon ütüsünü getirerek çok büyük hata yaptım.
Sen o ütüyü nereden <laughs> buldun bu arada?
Ha. Ben onu...
<laughs> Konfeksiyon ütüsünün sende ne işi var?
Ya hayır.
Hani normal bir şey gibi söylüyorsun da.
Buhar, buharlı kazanlı ütüler bana yetmiyor. Suyu yetmiyor. Sürekli suyu bitiyor. Ben de gittim mahalledeki terziye. Dedim terziye gittim mahalledeki.
Ne? Emanet mi aldın o ütüyü?
Hayır salak, ödünç malla ne işin var? Emanetin canı götündedir.
Ee?
Dedim ki abi dedim, abi ütüyü nereden aldın? Nerede satılıyor? Yerini tarif etti, gittim oradan aldım.
Sen şaka yapıyorsun.
O ütüye yedi bin lira verdim.
Ha.
Ev shop'taki buharlı ütüler on dört bin lira. Manyak, daha kârdayım. Hem de üç litre su oldu. İle has buhar basıyor, ile has buhar basıyor. Ama başıma bela ettim. Malım mı var, derdim var. Bu arada ben ne yapmışım biliyor musunuz? Evlilik teklif videosunu paylaşırken asıl videoyla kesilmesi gereken videonun ikisini birlikte atmışım. Neyse, gene de beğeni gayet güzel. Herkes çok mutlu. Ben de mutluyum ama olmasa daha iyi olurdu. Heyecandan nazar nazar.
Hiçbir şey olmaz. Bence var ya.
Bak şu şurada. Görüyor musun?
Bence var ya nazar boncuğu olabilir.
Bu yorgunluğun üstüne bir Türk kahvesi anca.
Evet, evet.
Arkadaşlar elimdeki bu arada isteme çiçeği değil tabii ki, biliyorsunuz ki. Ekstra bir çikolata o isteme çiçeği gül. Git ondan isteme çiçeği olur mu kız, Allah'ını seversin sen.
Ay niye olmasın ya?
Ondan isteme çiçeği mi olur?
İsteme çiçeği ne ya?
İsteme çiçeği?
Ha şu diğeri büyük olan.
Hayır, şeker, şeker, şekerli isteme çiçeği sananlar var.
Yüz tane gül olan.
O isteme çiçeği değil.
Ha.
Bildiğiniz gül buketi var isteme çiçeği olarak. Hey gidi kızım, ben aşağı aşağı adamıyım.
Vay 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 vay.
Adamın canı çıktı bak, daha yeni oturduk canım arkadaşım. Allah Rabbim daireni sana mı?
Mecburiyet Caddesi. <laughs> Mecburiyet.
Ve biz haftaya nişandan sonra home ekibimiz Doğan'la birlikte Rusya'ya gidiyoruz. Bana diyor ki şu an sadece Rusya'nın hayali, Rusya'yı hayal ederekten sabrediyorum.
Saint Petersburg bekle bizi.
<laughs> Şimdilik çifte minare. Bir daha programda asla muhallebilerin, yemeklerin ya da tatların dibini sıyırmayacağım. Doğum günümde inanılmaz bir kar yağmıştı, turuncu alarm vermişlerdi. Bugün de göğün dibi delindi. Bugün on yedi Temmuz, on yedi Kasım değil. Meteorolojide bir sıkıntı var ama anlamış değilim. Ama bu saatten sonra tövbeler olsun. Bir daha asla tencerenin dibini bibini sıyırmam. Başkası sıyırsın, kaşıkla ben yiyeceğim. Zaten bu da nasıl keyifli, nasıl keyifli.
Çok üzüldüm.
Hmm, vicdansız.
Bir şey yazmış Kadir.
Dostum ne yazmış?
Meşalelerle değil de şemsiyelerle birleşmiş.
<laughs> O kadar meşale aldık. Dedi ki bu gidişle meşe... Doğan da bana diyor ki evde terasta yakarsın sen bunları. Para verdim, boşa gitmesin, kullanırım gene. Evet, o da yemin ederim o da konfeksiyon. Ben bu ütüyü yanıma nerede? Bak o gömlek sırası bekliyor. Kerem takımını göndermiş, ütüleyeceğim. Sabah zaten Doğan'ın pantolonunu da ütüledim. Benim anam kuaföre gideceksin sen biliyorsun. Bu oğlanın takımını niye ütülemiyorsun? Saatler sonra söz vereceğim ama hala ben ütü peşindeyim. Kaderim kaderim, ruhuma işlemiş kölelik. Şunun gibi bir keyif. Hı.
Çatıdan annem seni soruyor.
Heh, kontesler geldi. Oğlunun pantolon takımını ütüleme geç git. Ben ütülüyorum. Gel takılı gel.
Aşağıdalar.
Hele bir görün ki Barmaraz.
Aşağıda niye beni bekliyorlar?
Kartı soruyorlar.
Aşağıda niye soruluyor? Yukarı gelsene.
Tam aradım aradım ben, geliyorlar.
Niye gelin? Müsait mi? Hmm, ayın on dördü gördünüz.
Ama bir şey söyleyecektim, onu kapattım.
<laughs> Tamamdır.
Bana da yazıyor herkes özelden, Doğancan hadi bir story paylaşın diye. Arkadaşlar şu dakika itibariyle Kadir'in telefonu benim elimde.
Storyler artık Doğan'dan soruluyor arkadaşlar. <laughs> Bir iki saat yokum. Bir iki saatlik bütün gün yokum ben ortalıkta.
Aynen, yani içiniz rahat olsun. Bütün detayları en ince ayrıntısına kadar, ki Kadir'e de izletmeyeceğim zaten. Hepsini paylaşacağım.
Güzel bir şekil. Bana bak, akşam sözünden sonra eve gelirim, ayın ön çekmişsin.
Daha geçti. Siz ne olur ne olmaz çektiğim her şeyin ekran görüntüsünü alın. <laughs> Sonra silinmesin.
Allah'ın cezası, yürü. Ay kolum koptu. Hadi bir toplu resim çekilelim. Hadi. Daha elinden düşürmez ona. Pazarda görmüşler.
Ay saçınız çok güzel olmuş.
Selma halamın detaylara bak canım halam.
Allah'ın izniyle, peygamberin kavliyle kızınız Gamze'yi, oğlumuz Kadir'e istemeye geldik. Birbirini tanımışlar, sevmişler.
Allah-u Teala'nın emri, Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyeleri başımızın üstündedir. Biz de bir kızımızdan mehir alalım, ağzımızdan, ağzından duyalım.
Evet.
Acaba Kadir Bey alır mı, almır mı? Ne kadar da olsa babası, anası, efendime söyleyeyim, he dese bir baskı altında mı, altında değil mi? Ona göre biz size cevap verelim.
Olur.
Olur mu?
Olur.
Müsaade edin.
Müsaade etsin.
Kardeş ben de gittim, kızımdan sordum, öğrendim. Hiçbir kimsenin baskısı, tesiri altında kalmadan, gönül rızasıyla oğlunuz Kadir Bey'i eş olarak kabul ediyor. Biz de verdik gitti. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah'ım bir yastıkta kocasın. Allah'ım mesut bahtiyar etsin. Allah'ım bir yastıkta kocasın. Cenab-ı Rabbil Alemin bahtınızı, gönlünüzü açık eylesin. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Şimdi tabii kız tarafı e, da mehir vardır Kur'an-ı Kerim'de. Nisa suresinde değil mi? Mehir kızın hakkıdır. Bir belli bir mehir belirleyelim. Gene bunu yazalım. Tabii. Dursun abi. E, işte bilmem. Siz ne yaparsınız mehir? Ondan sonra da şahitleri yazalım. Kız erkek şahitlerini.